İyi günler, merhaba. Bugün size toprak hazırlığını göstereceğim. Damla sulamaları, önce damla sulamaları hazırlıyoruz. Sonra e, püf noktası, noktası olarak size bir şey söyleyeyim. Damla sulamaların sağına soluna sebze ekmeyin. Sadece bir tarafına ekin. Ee, neden? Çapalarken bu e, kazıkları çıkartıyoruz. Damla sulamayı bitkilerden uzaklaştırıyoruz. Çapa yapıyoruz. Hem boru zarar görmüyor, hem çapalama işlemi kolay oluyor. Şimdi toprak hazırlığına geçecek olursak, toprak hazırlığında kullandığım bazı malzemeler var. Onları size söyleyeyim. Ee, şu şekilde bir el tırmığı. Ee, eğilirken sıkıntı çekiyorsanız kendinize bir yer minderi yapın. Ve e, eldiveninizi takın. Çünkü toprak elinizin yağını alır ve çatlama yapar. Bugün ben barbun e, ya ve barbunya ve mısır ekeceğim. Size hemen e, işlemi göstereyim. E, eski kuru hayvan beshanelerinden kolaylıkla sağlayabileceğiniz e, koyun gübresi. Önce bu oluşturduğunuz tümseyin, damla sulamanın hemen iç kısmında oluşturduğunuz tümseyin üzerine bir miktar e, koyun gübresini serpiştiriyorsunuz. Toprak çünkü besinsiz olduğu için bitkiye besin hazırlıyoruz. Bu da internetten e, bulabileceğiniz leonardit, oluşmamış kömür yani. Bunun bitki gelişiminde e, çok katkısı var. Toprağı yumuşatıyor. E, köklerin rahat çalışmasını sağlıyor. E, bunun e, Türkiye Kömür İşletmeleri daha sonradan e, bir bahsimde anlatacağım. E, hümik asit oluşturuyorlar. Hümik ve fülvik asit. Bu e, çocukluğumuzda bize anlattıkları humuslu toprak e, dedikleri oluşumu sağlayan madde. Organik bir madde, toprak düzenleyicidir bu. Bunu da kullanmanızı öneririm. Adı Leonardit. İnternet üzerinden bulabilirsiniz. Pahalı bir şey değil. Bu iki maddeyi e, döktükten sonra bu el tırmığımızı alıyoruz ve şu şekilde şu şekilde Leonardit'i ve gübreleri toprağın altına yediriyoruz.
Evet. Toprak besinini aldı. Şimdi bundan sonra e, tohumu besleyecek hale geldi.